Trabzonspor bu akşam Beşiktaş karşısına sezonun yıldızı Paul Onuachu'dan yoksun çıkacak. on bir golle krallık listesinde zirvede yer alan Nijeryalı oyuncu dışında diğer önemli eksik de sezonun en flaş sağ beklerinden Wagner Pina. Pina da Göztepe deplasmanında gördüğü kırmızı kart nedeniyle bu akşam sahada olamayacak. Önemli eksikler var. Bordo Mavililerin diğer önemli eksikleri ise sezonu kapatan Edin Visca ile sakatlığı nedeniyle adı kadroya yazılmayan Tony Nwakaeme ve ciddi bir sakatlık geçiren ve üç ay sahalardan uzak kalacağı açıklanan milli stoper Rayyan Baniya. Hep kötü değil, iyi haberler de var. Stefan Savic son iki günde idmanlara çıktı. Az da olsa forma bulma ihtimalinden bahsediliyor. Muhtemel on birinci sağ bekte Pina'nın yerine Ozan Tufan, forvette ise Onuachu'nun yerine Felipe Augusto'nun oynamasının beklendiği Trabzonspor'un muhtemel on bir i şu isimlerden oluşuyor: Onana, Ozan Tufan, Batagov, Serdar, Savic, Eskihellaç Folcarelli, Oulai Olagibe, Muci, Zubkov, Felipe Augusto. Tekke'nin on birinin V A D E T T I yumuşak G I oyun, Tekke'nin zorunluluk nedeniyle sahaya süreceği on bir, esnek bir oyun yapısına sahip olabilir. Ancak kullanılan oyuncu tiplerine bakıldığında fiziksel mücadele, dikine futbol ve orta saha ile kanat atletizmini ön plana çıkaran bir oyun vaat ediyor. Ozan Tufan'ın ve Mustafa Eskihellaç'ın hücuma vereceği katkı kadronun geri kalanı hız odaklı olduğu için çok daha kritik bir hal alacak.